Pasliga'da gecenin son maçında FC Ünverler'le Karakovan karşı karşıya geldi. Yine derbi tadında bir maç izledik. Yine Ünverler tabii. Ama Karakovan'ın da hakkını yemeyelim. Harika bir maç oynadı. Maç son 48. dakikaya kadar kafa kafaya gitti. Son 2 dakikada 2 gol üst üste gelince Ünverler rahatladı. Karakovan son dakikada, uzatmanın son dakikasında 6. golü buldu. Ünverler kazandı. Tebrik ediyoruz Erhan abi. İki yaşlı kurt arkada Metin abiyle beraber yine üzerinize düşeni yaptınız. Tebrik ediyoruz ikinizi de ayrıca. Sadece bu maçta bütün oyuncularınızı kutluyorum. İki takımın da ama Karakovan kalecisi
Evet, çok güzeldi.
bu akşam harikaydı. Tebrik ediyoruz onu da.
Kaleci farkı önledi.
Evet, farkı önledi Ulaş. Tebrik ediyoruz onu da.
Ben de tebrik ediyorum.
Maç sonu görüşlerini alalım abicim.
Vallahi gene güzel bir maç oldu. Karşı takım da zaten çok güzeldi. Tanıdık arkadaşlar hepsi zaten arkadaşlarımız. Hakikaten çok güzel maç oldu. Derbi niteliğinde bir maçtı. Kafa kafaya gitti. Centilmendi. Gene ikinci maçımızı da aldık. Allah'ın izniyle önümüzdeki maçı da inşallah aynı şekilde devam edeceğiz. Arkadaşları da centilmenliklerinden dolayı kutluyorum. Ama güzel maçtı.
Evet, iki takımı da centilmenliklerinden ötürü biz de kutlayalım. Teşekkür ederiz. Bize derbi tadında bir maç izlettiniz tekrar.
Teşekkür ettik. Çok sağ olun.
Bundan sonraki maçlarda da başarılar dileriz.
İnşallah hepimize.